Merhabalar. Teşekkürler. Teşekkürler. Babanı kaçırıyorum. Haberiniz olsun. <laughs> Kıbrıs'a gidiyoruz, Kıbrıs'a. <laughs> Teşekkürler. Video çekiyorum. Bunlar da hatıra. Onlar ne? Bak bagaja mı konulacak onlar? Yo, açayım mı? Bir dakika aç. Serbest. Koy abi. Dur geliyorum. Gel bakalım Mehmet abicim gel. Burası şey, Havutlu değil mi? Eski Yarbaşı değil mi burası?
Evet, eski Yarbaşı burası.
Havutlu değil mi başka adıyla da?
Evet, burası.
Bura belediyelik de eskiden.
Evet, şimdi de mahalle şeye geçti. Ee,
Şu anda sevgili arkadaşlar Adana Karataş yolu üzerinde Havutlu denilen e, eski Yarbaşı e, mıntıkasındayız.
yok. Eski, evet, bilenler eski Yarbaşı diyebilir.
Mahalle mi oldu şimdi burası?
Adana'nın mahallesi oldu.
Adana'nın mahallesi. Buradan Adana'dan on kilometre mi dışarıdayız?
Aşağı yok, beş kilometre.
beş kilometre. O yakınmış ya. Tamam.
Hayır.
Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar şurası Adana.
Hayır.
Böyle Karataş'a doğru giden yol, ana yol. Şimdi e, şimdi biz e, sevgili Mehmet kardeşimin, başka tabirle Alman Mehmet'in e, balıkhanesine mi ne diyelim?
Evet.
Balık e, yerine gidiyoruz.
Yerine gidiyor.
Orada bir şey yapacağız. Bir e, balıkçılık eğitimi alacağız ve ondan sonra yolumuza devam edeceğiz.
Nefes alacağız.
Bir de sen bugünkü tarihimiz neydi abi? Altısı mıydı? altı.
Altı.
altı Kasım iki bin yirmi dört günlerden de çarşamba.
Evet. Abo, bakalım.
Çarşamba değil mi? E bak abi gidiyor.
Seneyi bitirmişik. Vallahi.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Ne diyorum ben herkese?
Durdurun dünyayı, inecek var ama bizi duyan yok, durmuyor dünya diyoruz.
Tek taşlardan dönüyoruz.
Evet.
Ee, böyle orası Şahin Yem, burası şey, burası devletin yeri.
Evet.
Burası böyle karşı taraf Esenler.
Evet, evet. Evet abi. Sen evet.
Seyhan Nehri'ne doğru gidiyoruz.
Burası da Seyhan Nehri'ne doğru gidiş.
Barış yerimiz Ceyhan.
Pardon, Seyhan Nehri değil, Ceyhan Nehri'ne doğru gidiş.
Ceyhan Nehri.
Özür dilerim, Ceyhan Nehri. Seyhan Nehri bu tarafta kalıyor, Seyhan Nehri.
Geride kaldı.
Seyhan Nehri bu tarafta kalıyor.
İşte mandalina kesiyorlar. Şey de çek. Ne onun adı var? Ha, şey de var bu.
Neresi?
Ha kuş var kuş.
Ha, tamam. Evet sevgili arkadaşlar, Adana burada. Adana şurası işte. Evet. Gördüğünüz mıntıka. Seyhan Sol.
Sulama Birliği. Bahçelere su veriyorlar.
Evet. Bahçelere, tarlalara değil mi?
Evet. O yüzden açık su.
O şurada işte şurada çek. Çek tesisi bak şu gördüğün.
Evet o şey işte. Bana şeylere açma kapama şey.
Evet.
Gitme ileri.
Yok yok. Zamanında zamanında bu tesisin projesini yaptım. Okul zamanında talebeyken bu çek suyu projesi.
Bunları indiriyorlar.
Oo, yepyeni traktör gidiyor ha.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun yeni alanlara. Evet, buradan da kanallara dağıtım yapılıyor. Bahçelere gidiyor bu su. Evet sevgili arkadaşlar, bugün altı Kasım iki bin yirmi dört günlerden çarşamba.
Evet, mandalinalar ağacın üstünde şu anda. Burada diyorlar ki ağaç üstünde on on beş liraya satamıyoruz.
Pazarda beş liraya almıyorlar.
Evet, evet, beş liraya değil mi?
He, beş liraya satamıyor.
Neyse on on beş liraya almıyorlar de, diye duydum ben televizyonda. Fakat pazara git elli altmış lira.
Ha gördün bak başı hış. beş liraya satamıyorlar.
Satamıyorlar. Karşısı da mandalina değil mi?
Yok ora kesildi.
Yani ama şey, narenciye bahçesi.
Evet narenciyeydi, ora kesildi. Budama yapıyorlar şimdi. Ya mandalinaya bak ya. beş liraya bahçede satamıyorlar.
Evet, evet, maalesef içler acısı. Niye bu ekonomimiz böyle oldu ya? Üzülüyor insan, üzülüyor. Memleketimiz aslında tarım ülkesi.
Bitirdiler.
Ziraat ülkesi, hayvancılık, bahçecilik, e, ekim.
Bitirdiler, bitirdiler.
Bak kesiyorlar herhalde ağacı.
Budama yapıyorlar.
Budama mı yapıyor?
Gençleştirme yapıyorlar.
Evet sevgili arkadaşlar, şu gördüğünüz Misis Dağları. Ceyhan bu tarafta. Adana'da bu tarafta.
beş dakika sonra varacağız zaten.
Bu da Mehmet kardeşim benim. Benim rehberim. Biz bu Mehmet kardeşimle seneler önce Kıbrıs'ı baştan başa fethettik.
Evet.
Altımızda bir küçük bir Ford otomobil vardı değil mi?
Evet.
<laughs> Ya
Fiesta. Orada bıraktık onu.
orada bıraktık.
Çık Murat. Sayar. Burası Çotlu. Karşı köy Çotlu.
Neresi?
Burası Çotlu.
Şurası mı?
Yok bak karşı karşı köy. Köy Çotlu.
Ha, karşısı. Şurası diyorsun, şura.
Evet, orası Çotlu.
Binlerce dönüm arazi var. Böyle mandalina, portakal, limon ama satamıyorlar.
Satamıyorlar evet abi. Ah. Ah benim memleketim ah.
Ya satıyorlar. beş liraya veremiyorlar.
Bu da devlet su işlerinin sulama kanalı.
Evet. Biraz önceki kanalın devamı.
Devamı evet. Bu Ceyhan tarafı burası. Bu tarafta Adana tarafımız. Kendim hep böyle bir çiftlik evim olsun isterdim. Değil mi? Bur- burayı yeni.
Evet, yeni. İki sene. Daha meyve almadılar.
İki, oo, daha iki senede kaç senede alıyor genelde abi ekti?
Üçüncü senede meyve veriyor.
İki senede.
Evet, iki seneden sonra meyve veriyor. İki sene sürekli masraf ediyorsun buna.
Doğrudur.
İlaçmış, gübreymiş, zehirmiş, gübreymiş. on beş sene sonra söküyor bu ağaçları. Yenisini
Dur kapa gidiyoruz.
Aç, yok, kalmadı. Gidiyor mu?
Evet.
İyi hadi. Zaten geldik. Şeye geldik. Benim benim yere geldik. Sağdaki soldaki bahçeler bize ait.
Portakal, mandalina değil mi bunlar?
Evet, bunlar geç olan işte. Biraz daha var. Bir aylığına falan var kesilecek. Mandalina. Ha bunları, bunları bahçede beş liraya satamıyorlar.
Ya hadi buyur.
Bak ağaçlara bak. Başı hış. Hadi gel bu çiftçi para kazansın. He, al.
Doğru gidiyorum değil mi?
Doğru git, doğru git. Bak sol tarafa bak. Adam bahçesini kesti satılmıyor diye. Git abi görürsün şimdi.
Ya hiç sorma.
Bak görüyor musun? Kesilmiş. Aha ağaçlara bak.
Evet, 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 evet.
Kesmişler bak. Hala kesiyorlar. Para yapmıyor. Ha bura. Oğlunun. Dur bakayım bir şu mandalinaları toplayak.
Dur geliriz ya.
He gelir olmazsa hadi var.
Geliriz.
Başında ışımış. Bayağı mandalina var. Evet. Benim yer bura.
Evet.
Şimdi.
Mehmet Bey'in, Mehmet kardeşimin fakirhanesine geldik, fakirhanesine.
Evet buyur.
Burası benim yer.
Ha.
Atlı üstlü.
<laughs>
İşte gariban yatağı.
Yani ne yapacaksın abi, idare edeceksin.
He. Dur şu çayımızı bir koyalım.
Ama ben Libya'da çölde e, kaldım ama abi İtalyan konteynerlardı, barakalardı, süperdi.
Ya yok, bura balıkçı kulübesi ya.
Balıkçı kulübesi diyeceğim, bu kadar olur diyeceksin.
Bura balıkçı kulübesi.
Aa, senin kayık aşağıda mı?
He. Geç oralara, oralar hep benim, o kayık benim.
Tamam.